Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Zula videosundan selamlar sizlere. Şöyle P90'ımızı çektik. Yargı dağıtmaya gidiyoruz. Adamlar nerede? Lan neredesiniz? Haha. Headshot'la başlayınca çabuk ölüyor. Yoksa biraz boncukla öldürüyormuşuz gibi geliyor bana. Şöyle gidelim. Görme bizi. Güzel. Bak işte kilimi çaldı. Şurada bir R yapalım. Sen doğ. Doğ bakayım. Hoppa. Biz buradayız. Hop hop. Adamla beraber çıktım. Adam demiyor ki bu kim? Şöyle. Hemen dönelim. Seni vuralım. Bunda scope açık. Görmüyor. Bu da görmüyor. Seri katil Akanzi. Hayır vurma. Oh iyi vurmadı. Şöyle bomba deneyeceğim. Çok güzel bomba oldu ama ya bir çekil be kardeşim ya. Buradan vuracağım. Canım yok. Canım yok. Aga lan bizim base'den vurdu ya. Ne işin var senin orada? Bak. Ben orayı kazandırdım ya. Bunlar da buraya almış. Lan korktum. Böyle bir R yapayım hemen. Biz buradayız. Biz buradayız. 4 kişi. Şöyle gelişine bir bomba. Abi. Abi adam arkamdaymış ya. Bunlar ne ara geçiyor arkama ben anlamıyorum ya. Hayır bomba Allah'tan hasarını yemedik. Böyle biz de deneyelim. Yok mu? Çok farklı yerlerden çıktı ya. Şanssızlık oldu biraz. <laughs> Adamı gördünüz mü? Allah'ım yarabbim ya. Adamı bombaya oturttular. Hayır R yapıyorum gelme. İyi geldiğin iyi oldu. Hoş geldin kardeşim. Ya burada da mermi gitmiyor ya. Öyle lan. Al işte. O kadar vurdum öl artık. Soldan bayağı geliyor. Hemen şöyle bir bomba atalım. Aynen kardeşim. Bir tane daha var. Lan! Adamın durduğu yere bak. Orada yer mi varmış? Sen ne yapıyorsun burada?
Buradasın. Buradasın. Biz buradayız. Burada var mı? Yokmuş. Çık lan. Kanka geri geleceksin sen. Ben seni tanıyorum kanka. Lan ne ara oraya gittin? Ben seni bekliyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Başka var mı? Beynim dağıldı. Duydum. Seni de duydum. Hayır ya. Hayır. Oraya niye bomba atarsın be kardeş? Kardeş nereden çıktı lan? Bak işte bak. Kardeşim oyunun gerçekten mükemmel ya. Bu taktikleri nereden öğreniyorsun? Devam. Gelin buradan geleceğiniz biliyorum. Burada. Bak bak. Ya şu bombadan nefret ediyorum ya. Beynimi dağıtıyor bomba. Öl lan. İntikamımı alırım ben. Kardeş. Şöyle bir bomba bam bam. Bam bam bam. Var mı buradan? Bam bam bam. Daha var mı bam bam? Bam bam. Ama senin diğer tarafa bakman lazım. Bizim adam yüzünden ben öldüm. Arkamda bizim adam varmış. Ona sıkacağım diye öldürdü beni ya. Lan lan. Bu adam headshot'a boğuyor bizi vallahi ya. Dümdüz yürüyor, tarıyor, kafamıza mermi geliyor. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Bam bam. Öl lan. Ne işin var bizim bölgede? Gel lan buraya. İyi alıştın ha sen. Şurada bizim adam var. Ya oho. Seni gerçekten çok pis yapacağım ya. Gel de vur onu. Vur onu oğlum. Headshot'a. Of. Gel lan şimdi gel. Bununla uğraşıyorum diye killer kaçıyor ama. Salak her zaman aynı yere pusulmaz. Üçüncü kişi de varmış. Gördünüz mü? Bizim buraya artık mesken edinmişler ya kendilerine. Ben de size vermiyorum lan. Çıldıracağım lan. Bu adam artık headshot atmasın. Ben de keleş alacağım. Bakayım ben sıkınca da kafanıza gelecek mi? Ben de sıkıyorum. Niye kafanıza gelmiyor? Geldi bak. Ama son mermi geldi. Bir canı kaldı, kafa attı.
Gerçekten pusuyorlar. Gerçekten pusuyorlar ya. Gerçekten pusuyorlar ya. Böyle smoke'tan öldürürüm seni. O da beni smoke'tan öldürdü. Bir de kafadan. Bir de kaç metre var aramızda ya. Böyle bir şans. Böyle bir şans yok ya. Öl ya. Mal gibi bekliyorsun orada. Ezik. Soldan gelecekler ya. Baksanıza. Ben sıkıyorum, o demirden geçmiyor. Adam sıkıyor, iki tane headshot. Öl lan. Yine aynı yere pusmaya giriyordu bak. Burada biri var mı? Yok. Burada var mı? Burada var mı? Burada da yok. Bak saçmalık ya. Saçmalık ya. Öl lan. Ölün lan. Ama şöyle kaç play yapmam lazım. Arkamda adam var. Çık şuradan. Ama çık be kardeş. Öl ya ezik. Ha, ölmedim. Birinci raquez akıyor. Hemen sonuçlarımıza bakalım. Evet, toplam 38 kilim var. 15 kere de ölmüşüm. Biraz fazla öldüm herhalde bu maç. 3 tane de asistim var. Yine yargı modunu açtık. Adamlara yargı dağıttık arkadaşlar. Başka bir Zula bölümünde görüşmek üzere.